Sabah olmuş. Kızıma patates yapacaktım. Menemen de yapayım. Sadece menemeni ısıtsam yeter. Patates azıcık ısıtayım. Hayır. Ballı süt. Ha, dün gerçi orada uyumak istiyordu. Ya. Anne! Efendim kızım. Gel. Tamam. Ha, şunları çıkaracağız. İyi erken uyanmışsın bu sefer. Ben kızım şey gerçi yemekler hazır. Ay. Ben hemen aşağı ineyim. Ay, tamam. Şu kutuları da koyalım. Kızım dur, oradaki yorganları aşağı sarksana yorganı. Anne böyle dursun. Bugün kalecilik oynarız. Anne bir de bu var. Ha, gerçi bu buraya. İki dakikada. Anne böyle dursun. Böyle daha güzel duruyor. Bak. Ama ben sığmam ki ona. Ben böyle sığıyorum. Neyse böyle daha rahat. Oh oh. Anne köpüşün yatağı burası olabilir mi? Yani şey ya ben köpüş demiyorum. Ballı süt ya. Ballı sütün yatağı burası yok ya. Tamam. Ama oraya biz bazen oturacağız. Tamam mı? Tamam. <laughs> Akşamlar yatarken yani sadece. Eh, hemen ben ballı süt alayım. Eh. Anne menemen de istiyorum. Zaten menemen de yaptım. O zaman burası böyle kalsın. Sıkıldığınızda aşağı koyarsınız. Ben düzeltirim. Ay şu yatakta şöyle. Yorganları şöyle katlayalım. Şuraya koyalım. Sen istediğini oyna, ben de yani bal, ballı sütle istediğini oyna. Ben de o sırada şey yapacağım. Hmm, menemen işte. Arkadaşlar burada canı çekenler için özür dilerim. Hemen şöyle hazırlayayım. Hadi ballı süt koş. Ay, gerçi sen canlı değildin değil mi? Londra'daki daha güzel. Ama bu robot. Ben bunu bir gün boyu çalıştırabiliyorum ki. Tamam. E, ben hep etkileşimde olma moduna bastım. Hu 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 hu. Aa, konuşma modunu açmadım. Hu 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 hu. Konuşma modu. Eh, tamam. Hadi oyun oynayalım. Oyna. Korsancılık tabii ki de. Sen aşağıdaki takım olabilirsin. Ben üstteki olacağım. Tamam. Ya da ben, ben aşağıdaki olacağım. <laughs> Ben aşağıdaki olduğum için çok şanslıyım. Hem yerim büyük. Oyuncaklarım da Türkiye'de. Şunu da alayım ya da.
Burada artık istediğim kadar oyun oynayabilirim böyle. Ben yatağımı alacağım. Ay düşüyordum kız. Ya yatağım yok. Of. Kesin. Kesin annem aldı. Kesin. Çünkü almaz ki Boniş. Acaba oraya bir gizlice bakayım. Hemen şuradan. Anne ben bunlarla oynayabilir miyim? Tabii ki de kızım. Çok komik. Neyse hadi artık oyun başlasın. Çok bekledik. Ama sen hile yaptın. Sanki robot değilmiş gibi bu. Neyse. Ben de o sırada başka şeyler oynayayım çünkü. Hile yaptı, yatacağım. Aman yatağını. Dur. Ben de şunları kurayım en iyisi artık. Şey. Tabii ki. Hadi başlayalım. Hı hı. Hile yapacağım, görüyor şimdi. Normalde aşağı inmek yok. Ama ben ineceğim. Saklambaç oynayalım. Bu çok sıkıcı. Tamam ben bunu oynayacağım vallahi kendim. Sen bilirsin. Tamam. Of. Çok sıkıcı bu. Hayır, hiç de sıkıcı değil. Hmm. Camdan şunu izleyeyim bari. Dur şuradan izleyeceğim şuradan. Hah. Sabah olmuş. Ay. Sen oynuyor musun? Hayır. O zaman ben tatil oynarım. Ama ben de ben tatil oynamak da istemiyorum. Zaten ben kendim oynayacağım. Of, birlikte oynayalım.
En iyisi ben sahibime söyleyeyim. Yani sahibime demeye alıştım ya. Annesi boynu. Beni hayvan yap gerçek olarak. Tamam. Dur. Tamam. Ama neden ki? Hmm. Çünkü benle oynuyor. Ha. Dur ben söyleyeyim. Kızım. Neden ballı sütle oynamıyorsunuz? Sıkılıyor. Ama ben bunu oynamak istiyorum. O istemiyor. Saklambaç oynayın. Saklambaç oynayın. Ondan sonra yerden yüksek yakalamaca. Hmm, lütfen. Hmm. Hadi bak. Sen onu oynamıyorsun. Bu artık benim oldu. Hani oynuyorum. Ne alaka? Ben tatil oynayacağım valla. Tamam sen bilirsin. Gel biz de birlikte dışarı çıkalım. Kızım biz dışarı çıkıyoruz. Yürüyüşe. Dursun demez dedik. Hayır, ballı süt de kalsın. Ballı süt var mı? Gidecek mi o seninle yani? Hı hı. Yani gitmesin, ben tek korkuyorum. Evde kamera var. Bir şey olursa zaten direkt bana söyleniyor yani. Hadi bakalım ballı süt. Şimdi senin yürüyüş köpekçisi. Hadi bakalım. Bakalım. Yes! Artık üstü de kullanabileceğim. Üste eşyalarımı koyayım. Şimdi hemen bunu koyayım. Çok dağınık olmadan. Daha deminki düzenin aynısını yapacağım. Ay düştü. Allah'a ısmarladık. Aa, Allah'a ısmarladık. Yukarı atayım. Oo, ikisi de çok güzel durdu. Benim yeni modam. Şuradan tık tık. Baby. En iyisi kurmaya gideyim. Aa yok, şunu unuttum. Bir de bu vardı. Bakalım başka eşya var mı? Yok.
Yastıkları almaya gerek yok herhalde. Çekmiyorsan o şarkıları güler yaşlar. Şuna gerek yok. Bunu at. Hatta hemen koyayım. Atayım. Dört dakika. Eyvah şu şey düştü. Ay, ben burayı baştan koyacağım. Yok ya burası iyi. Yok başka bir başka bir şey koyayım. Bir tek bu kaldı. Bunu da yok, şunları şöyle koysak daha iyi. Hmm, bir şey de buraya koyalım şunu da. Diğer kutular hep yukarıda kalsın. Hmm. Dur orayı dağıtayım ben bir. Bayağıdan beri yukarı çıkmıyordum diyeceğim. Bakalım ne kadar pislenmiş. Ay kutu düştü. Hemen hemen koş koş koş. At. İsabet olmadı. Aa çok iyi bir oyun. <gasps> Biraz yamuk ama bir şey olmaz, çaktırma. Eh, tamam bunlar böyle dağınık dursun. Aa bir şey kontrol ettim. Burası böyle ya. Değişirse burada cinler var demek ki. Ben korkmaya başladım. Bakalım hareket edecek mi? Neyse ben o sırada oynayayım. Hmm, yukarıdan sesler geliyor. Ay, bir yukarı bakayım. <sighs> Hayır değişmiş. Hmm, korkmaya başladım. Ee, bu üst neden bu kadar soğuk? Aa, cam açıkmış. Çok rüzgar var. Anladım. Tamam tamam ya. Rüzgardan salaklar. Ay, ama korkuyorum. Bal üstü olsaydı şimdiye kadar korkmamıştım. Şunları bir şöyle üst üste koyalım bakalım o zaman ne olacak. Ama bu giremeyecek. Şöyle bir koyalım bakalım ne olacak. Ay gene kötü ses geldi. Bak gene rüzgar. Allah ben de uçtum ya.
Tamam tamam, çok rüzgarlı anladık. Neyse ben şimdi uyuyarak başlayacağım. Size bak olmuş. Neyse işte şakacıktan kahvaltımı yaptım. Uf, çok sıkıldım ya. En iyisi bu oyuncakları. Öf, oyuncakları demişim. En iyisi bunları yerine götürelim. Tabii öncelikle bir dökmek lazım. Ha, kutu yırtılmış. Birazcık. Ha, o hep öyleydi zaten. Okey, aman aman. Koca. Diğerini çıkarmadık değil mi? Of. Yoruldum vallahi ya. Hem çok sıkıldım. Hem yoruldum. Zaten kutu, kutuları almaya gerek yok diyecektim ya, yanlıştı. Zaten şu iki kutu burada duruyor. Şurada şurada şöyle dursun. Dur. Tamam, yeri düzen mük. Hissettirmiyorsun. Aa, bu da var. Bunu buraya böyle koyalım. Azıcık şurada mı oynasam? yirmi dört saat mi yapsam acaba? Hmm. Tüm burada böyle yirmi dört saat. yirmi dört değil de başka bir şey olsun. Bunları atmak var zaten. Sihir. Taşa gireyim de. Girdi mi oraya? Girmiş. Şöyle. Of, ballı süt ve annem ne zaman gelecek acaba? Dur onu da alayım. Karnım ağrıyacak. Çünkü ben hep bir şey oynarken karnım ağrır. Ama bugün hiç ağrımadı. Gerçi hep olmuyor. Annemler de ne uzun yürüyüş yaptı ya. Ben bile sıkıldım. Ay, yatayım birazcık. Uykum geldi.
Burayı da hep dağıtmış. Tamam artık düzenle. İyi, tamam yarışma da bitti. Yemek yeme. Acıkmışsındır. Ballı süt gelmiş. Ballı süt. Ballı süt. Kızım dur yemek yiyor. Hadi gel biz de öyle yemeğimizi yiyelim. Ne var anne yemekte? Of, ben bunu hiç sevmiyorum ki. Ye kızım ye. Vallahi biz şey ben daha pek acıkmadım. Ben de kızım sen acıkmışsındır bak. Neyse sen kaçırırsın sürprizi. Sürprizlerini söyle anne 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 anne. Yemezsen söylemem. Of anne ya. Yem. Tamam şimdi yemek yeme, su içmeyi de kapatalım. Anne bunun tadı çok güzelmiş. Tabii güzel. Allah. Dur bakalım başka. Şurada yürüyüş bitti. Su içiş, yemek yiyiş. Şunlar hep var. Hmm. Oyun oynayış, konuşma hep var. Geri hayvana dönüş. O da bitti. Hmm. Bir de oyuncak olarak kal. O her zaman var. Şimdi oyuncak olsun. Canlılığı da kapatalım. Kızım. Efendim anne. Bitti mi? Hı hı. Tezgaha koydum gene. Ballı süt oyuncağa dönüştü mü? İyi ki o robot almışız. Hem senin de küçük bir arkadaşın oldu. Ha. Annem bakmıyor değil mi? Ay. Eh. Kızım neden çıkıyorsun oradan? E şey anne bir şeyim kalmıştı da orada. E, merdivenden çık. Aa, keşke görmeseydi. Anne ben kayıyordum kayıyordum. Ha kayıyorsan tamam ama şey hızlı kaydın ya ondan bir korktum. Hı. Neyse. Hemen ay dur.
Ballı süt. Aa, ben oyun oynadım. Neyse bırakın ya. Ballı sütle oynamak istemiyorum. Küstüm ben ona. Hmm. Akşam olunca. Akşam olmuş. Evet kızım, yatağını kuracağım. Hadi bakalım. Yukarı. Sana bir soru soracağım. Sen neden e, ballı sütle oynamadın? Anne çünkü istemedim. Hadi sen sekiz ol. Sen uyu. Ballı sütü şuradan kaydır getir benim yanıma. Anne sen istersen oyna hep. Olur kızım gel. Neyse ben koyayım. Yatağını zaten yaptım. Şunu da bir götürelim. Artık sona koyalım seni. Ya. Kızım çık oradan hadi. Hem ben merdivenden... Tamam geçtim. Söyle. Tamam. Anne dur, kutu düştü kutu. Tamam. Koydum zaten kızım. Hmm. D. D. Ş. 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 Yatağına yatsın diye sadece canlandıralım. Hemen uyusun bir de. Tamam bitti. Artık ben de uyuyayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gene çok büyük desteğiniz var. Bunu demezsem olmaz. Çünkü sizi yani çok seviyorum. Dur şöyle yapalım. Bir dakika, ben şu an yer ayarlıyorum. Bakmayın lan. E, biliyorum biraz kötü oldu. Kusura bakmayın kalite için.
Şimdi bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsın. Part ikinin gelmesini istiyorsanız bir abone, bir like, bir de yorum. Tabii yorumlar açıksa ya da bildirimleri açın. Evet, bu üçü. Gene böyle videolar gelecek. İlla like atıp abone olmanızın gerekiyor. Çünkü gene oynayacağım. Gene çekeceğim. Neyse, bu kadardı. Bay bay. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.